A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere aşağıdaki denklem verilmiş. Buna göre A bölü B'nin alabileceği değerler toplamının değerler çarpımına oranı kaçtır deniyor. Öncelikle biz her iki tarafı B kareye bölelim. Ve kalp yöntemini uygulayalım. Şu şekilde kalp yöntemimizi uygulayalım. Ne olacaktır burası? A kare bölü B kare eksi altı A B bölü B kare artı on üç B kare bölü B kare eşittir sıfır olacaktır. Buradan bir sadeleştirme işlemlerini yapacak olursak şuradan B'lerden birer tanesi gider. Burada B kareler birbirini götürür. Şurası ne olacaktır? A bölü B ortak parantezinde karesi eksi altı A bölü B parantez içinde artı on üç eşittir sıfır gelecektir. Biz burada A bölü B'yi x gibi düşünecek olursak x kare eksi altı x artı on üç eşittir sıfır şeklinde bir denklem de gelecektir. Aslında burada bu denklemin köklerini x bir x iki dersek kökler toplamı ne olacaktır? X bir artı x ikimiz eksi b bölü a formülünden eksi eksi altı bölü bir yani altı gelecektir. Kökler çarpımı da c bölü a formülünden on üç bölü birden on üç gelecektir. Aslında biz burada A bölü B'nin birinci maddesi artı ikinci maddesinin toplamını bulmuş olduk. Aynı şekilde çarpımlarını bulmuş olduk. Dolayısıyla zaten bize bunların oranını soruyordu. O da altı bölü on üç gelecektir.